Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 163. günde kaldık. Hazreti Peygamber'i tasdik etmek. Ayet-i Kerime meali Bismillahirrahmanirrahim. Kul eti'ullah ve rasul fe in tevelle fe innallah la yuhibbul kafirin. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse bilsinler ki Allah kafirleri sevmez. Ali İmran 32. ayet. Hadis-i şerif ve manası an Enes bin Malik'in kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tuba limen amene bi ve ra'ani merraten ve tuba limen amene bi ve lem yerani seb'a mirar. Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne mutlu beni görüp de iman edenlere sözünü bir kere söyledi. Ne mutlu beni görmeden iman edenlere ifadesini ise 7 defa tekrarladı. Asr-ı Saadet'ten sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miracından sonra müşrikler kendi aralarında bunu konuşmaya başladılar. Allah Resulü'nün doğru söyleyip söylemediği hususunda sınadılar. Peygamberimiz uğradığı şehirlerin gördüğü mekanların bilgisini onlarla paylaşmasına ve bunların doğru olduğunu bilmelerine rağmen bu olağanüstü yolculuğa bir türlü inanmadılar. Hatta daha önce Resulullah'a iman edenlerden müşriklerin etkisinde kalarak İslam'ı terk edenler bile oldu. Bunlar Hazreti Ebubekir'e gidip arkadaşın geceleyin Beytül Makdis'e götürüldüğünü zannetmesinden haberin var mı diye sordular. Böyle mi söylüyor diye soran Hazreti Ebubekir evet cevabını aldığında eğer bunu o söylüyorsa doğrudur diyerek iman ve teslimiyetin en güzel örneğini ortaya koydu. Buna da şaşıran insanlar sen gerçekten onun gece Beytül Makdis'e gidip sabah olmadan geri geldiğine inanıyor musun diye tekrar sordular. Kendisinden ve inancından emin olan Hazreti Bekir doğrusu ben bundan çok daha imkansız şeylere inanıp onu tasdik etmekteyim. Öyle ki sabah akşam ona gökten gelen vahyi doğrulmaktayım diye karşılık verdi. İşte bu teslimiyeti kendisine Sıddık lakabının verilmesine vesile oldu. Hissemize düşenler Allah Resulü'nün ümmeti olarak onun Allah katında getirdiği husustan doğru olduğu en küçük bir şüpheye yer vermeden inanmaktan ve bu imana son nefese kadar sadık kalmaktan geçer. Mümine düşen her hal ve şartta Allah ve Resulü İbrahim Aleyhisselam misali teslimiyet göstermek, Hazreti Bekir Sıddık misali sadakat ehli olmaktır. Allah Resulü'nü tasdik etmek Allah'ı tasdik etmektir. Onu yalanlama Allah'ı yalanlamaktır. Allah Resulüne vefatından sonra görmediği halde gönülden iman edip onun yolundan gidenler sevgili Peygamberimizin derin muhabbetine nail olurlar. Allah Celle Celaluhu peygamberlerine risaletlerini desteklemek için mucizeler ihsan etmiştir.